Başkanım çekiyorum. Teşekkür ederim. Buyurun.
Şu an çalıştığımız mevki Şahintepesi mevki, Mollakasım Mahallesi'ne ait. E, buralar e, ufak tefek parselasyon. Herkes işte burası e, güzel bir mevki olduğu için Yeşilyurt'un yeni açılan bir bölgesi. Sağ olsun e, Sayın Belediye Başkanımız da burada hem altyapı hem asfalt hem çalışma, e, güzel çalışmalar oluyor. Bu çalışmaların devamını diliyoruz. Mahallemize değer kattı kendileri. Kendilerine e, sizler üzerinde huzurunda teşekkürlerimi sunuyorum.
Mollakasım mahallemiz Yeşilyurt'umuzun son dönemlerde özellikle yapılan parselasyon çalışmaları ve müstakil ev ihtiyacının en fazla giderildiği, en çok tercih edilen mahallelerimizden. Hızlı geliştiği için vadide haliyle şehre göre rakım yüksekliğinden dolayı çok tercih ediliyor. Deprem sürecinden sonra da buradaki parsellerimize vatandaşlarımız özellikle kır evi ve bahçesinde kendilerinin de kalabilecekleri yeni yeni projeler geliştiriyorlar. Çok yoğun kullanılınca haliyle mevcut stabilize yollar da aşındı ve sağa sola bahçelere, kiraz ağaçlarına, kayısı ağaçlarına zarar vermeye başladı. Bizler de buradaki vatandaşlarımızın taleplerine kayıtsız kalmadık ve buradaki yollarımızın altyapılarını tamamladık. Stabilize malzemelerini gerçekleştirdik. Serimden sonra serme sıkıştırma işlemi de yaptık. Şimdi de tam kaplama finişerli sıcak asfalt serimi yapıyoruz. Bura geliştikçe bizler de daha fazla gelişmesi için yeni alanlar da, yeni projeler de üretiyoruz. Şahintepe mevkii son dönemlerde yeni ve güzel gelişmelere de sahne oluyor. Aynı zamanda Yeşilyurt Belediye'mizin şu anda yapmış olduğu Şahin Tepesi sosyal tesisleri ve Macera Parkı'yla da gelecekte de burası daha çok tercih edilecek. Buraya koyacağımız özel ürünler, güzel macera alanları, dağ kızağı, paintball, su havuzu, akvaryum gibi farklı temalarla da inşallah bölgemizin gelişen yüzü olacak ve dışarıdan gelen misafirlerimizin de aileleriyle birlikte vakit geçirebilecekleri çok özel bir mekan olacak.